Evet, animasyon cihazımız arkadaşlar hazır. Ledlerin artısını eksisini artı eksiği veriyoruz. Kartımız iki çıkışlı. Birini bu taraf lede, diğerini bu taraf lede veriyor. Hepsi simetrik çalışır bu şekilde. Evet, simetrik çalışır. Bu sese duyarlı animasyon şimdi ayarladığımız. Telefondan isterseniz farklı animasyonları da çalıştırabiliyorsunuz. Ee, ya da kumandanla da çalıştırabilirsiniz. Fakat kumandaların pilsiz geliyor kumandalarımız. Ee, buradan Rainbow animasyonu ya da Meteor animasyonu ya da farklı animasyonlar, her çeşit animasyonu var. Ee, istediğiniz şekilde ayarlayabilirsiniz. yüz seksen tane animasyonu var bu cihazımızın. Ee, isterseniz buradan da modlarını değiştirebiliyorsunuz. Modlarını. Buradan açıp kapatabiliyorsunuz sistemi. Bu e, hafızaya alabiliyorsunuz. Telefonumuzdan arkadaşlar e, animasyon yüz seksenden fazla animasyon telefonda değiştirebiliyorsunuz ama burada gördüğünüz gibi animasyonlar az olduğu için buradan daha az kontrol edebiliyorsunuz. Buradan isterseniz tek renkli yakabiliyorsunuz. Kırmızı, yeşili, mavi istediğiniz şekilde değiştirebiliyorsunuz. Veya farklı animasyonlar da yaptırabiliyorsunuz. Alev animasyonu da var. Sese duyarlı animasyon çeşitleri de var. Ee, Muhammed Bey'e hayırlı uğurlu olsun. Baysal Elektriğe hayırlı uğurlu olsun.